Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Hocam birkaç gün içinde 14 Şubat olacak.
Evet, 14 Şubat Sevgililer Günü. Alın alın, alınmadık şey kalmasın, tüketin. Aşk.
Siz de hediye bekleyen insanlardan mısınız hocam?
Ben mi?
Evet.
Yok, hiç beklemem. Ben ya aslında hediye beklemem. Ben genelde hediye beklemem. Çünkü şimdi mutluluğun tarifi şu. Ne kadar düşük beklenti <laughs> hayatta o kadar büyük mutluluk. Çünkü beklenti yükseldikçe Ali Bey olmuyor yani böyle.
Erkekler biraz böyle kendilerini kurtarmak için şey diyorlar. Ben böyle kapitalizmin hikayesine gelmem. Kendimi işte şey yapmam. Kadınlar da tabii ki bunu daha romantik olarak düşünüyorlar. Erkekler farklı düşünüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz hocam bu konuda 14 Şubat'la ilgili?
Ben şunu düşünüyorum. Şimdi hani erkek kadın diye ayırmıyorum da biz tabii hani biz kadınların ilgiye ihtiyacı var. Siz erkeklerin de ilgiye ihtiyacı var. Yani <laughs> insanın insan olmaya ihtiyacı var diyelim. Ama 14 Şubat'la ilgili ben şunu düşünüyorum açıkçası. Yani bir sen benim sevgilimsin ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ne kadar güzelsin ve özelsin ne hissettiren bir şey için hani gidip de sizin bir şeyi kutuya koyup kurdelesini koyup özellikle de gidip borçlanıp yapmanıza hiç gerek yok. Borçla aşkı karıştırmayalım. Sevgiyi. Yani illa borçlanmanıza falan gerek yok. Yani para yoksa şeffaflık bence en güzel hediye. Hani param yok bilmem ne falan diye. Yani git bir tane çerçeve yaptır. Biz güzel bir resminizi koyun önceden. Ne bileyim gidin bir şiir yazın. GPT'den yardım alın. Ne bileyim bir şeyler yapın yani. <laughs> Yani biz yapamıyorsak mesela yazamıyorsak oradan yardım alabilirsiniz. Ya özen anlaşılır bile bir şey ya Ali Bey. Özen.
Keşke bütün kadınlar sizin gibi düşünse hocam.
Bütün kadınların benim gibi düşünmesi tabii ki mümkün değil. Şöyle söyleyeyim, neden? Yani herkes dünyada 8 milyar insanız. Her birimiz farklı düşünüyor. Ama ilgiyi, aşkı, şefkati, değer görülmeyi bir hediye içinde aramayan insan olmak lazım. Bunun için de zaten sevgilimize bir değer, ona değer verdiğimizi göstermemiz gerekiyor. 14 Şubat olsun, 15 Şubat olsun <laughs> fark etmez. Değer göstermek de bence hediyeyle olmuyor. Çünkü bu şey vardı, Kenan Baran neydi dizinin adı? Kral Kaybederse hani geçen dönemde. Şimdi Kral Kaybederse izleyenler hatırlayabilir. Karısına sürekli elbise alıyordu. 14 Şubat'ta falan iyice böyle ihya ediyordu. Ne bileyim onlar bunlar pırlantalar falan. Fakat ona değer vermiyordu. Yani önemsemiyordu. Hani narsisti falan falan bayağı bütün Türkiye'deki psikiyatrlar <laughs> konuda bayağı yorum yaptılar. Bana düşmez o ama şunu söylemek istiyorum. Hani o Kenan Baran usulü her şeyi giydir, ver, ver, ver. Bir şey olmadı ki. Kadın gene onu bıraktı. Yani bir zaman geliyor. Dolayısıyla sevgili oluyor demek Çok sevmek demek, hediye almak demek iş değil. Bütçe değer yoksa iş değil. Bir de bütçe zaten yıllık yapılmalı Ali Bey, onu da söyleyeyim. Şimdi her yıl bazı şeyler var. Vergi var, tatil var, işte bayram var, hani 14 Şubat Sevgililer Günü var, eşinizin doğum günü var, sevgilinizin o var bu var. Şimdi yıl dönümü aman aman unutmayalım, <laughs> yıl dönümü daha önemli 14 Şubat'ta. Bunun için araya bir şey koymak lazım. Ben ne yapacağım diye bir plan yapmak lazım. Benim tavsiyem olur ki yani böyle büyük şeylere kapılmayın. Ha diyeceksiniz ki benim sevgilim takık bu konuya. Erkek ya da kadın ayırmıyorum. İlla da 14 Şubat diye tutturuyor. Ne doğum gününü önemsiyor, ne yıl dönümünü önemsiyor, ne 8 Mart Kadınlar Günü'nü önemsiyor. Tutturuyor 14 Şubat diye. Siz de tutturuyorsa onun bir bildiği vardır. Ona özen gösterin o zaman. Çünkü artık istek mi ihtiyaç mı değil, ihtiyaç haline gelmiş. Yani karşımızdakini saymak da önemli, öyle değil mi Ali Bey?
Peki sizin eski videolarınızdan yola çıkarak sevgilimize alacağımız böyle bir bez ya da ne bileyim gram altın hediye sayılır mı hocam?
Sayılır tabii, çok güzel hediye, bayıldım. <laughs> Yani bireysel emeklilik hesabı açabilirsiniz. Evet %20 veriyor, %20'yi gidin başka birisi versin size bulabiliyorsanız. Ben hala beğeniyorum biliyorsunuz. Bireysel emeklilik hesabı açın sevgilinize, altın verin, gümüş verin. Yani böyle işlemeli falan değil, yani bildiğimiz yani gram verin.
Ama takı değil.
Ha, takı olmasına gerek yok. Takıda işçilik var. Onun dışında dolar falan verin demiyorum. <laughs> Dolar, euro, <laughs> enflasyon var, onlar eriyor. Yani burada aslında en önemlisi değer verin. Değer verin. Yani diğer dediğim şeylerde altını da bireysel emekliyi de valla yani maddi bir şey vermek zorunda mıyız Ali Bey? Yani nasıl bir tüketimci yaptılar bizi? Yani aşkı gösterirken, sevgiyi gösterirken bile illa da o bir tane gül alınacak. Ben Amerika'da yaşıyordum biliyorsunuz çok uzun seneler. Ay ben böyle bir şey görmedim. Bu kadar bir gül satışı olamaz. Bütün güller toplanıyor senede. Bu o Valentine's Day geldiği zaman 14 Şubat'ta hani gül vermeyeni dövüyorlar kapının içi. Şirkette güller dağıtılıyor. Güller, güller, güller her yer. Gül güzeldir. Ama hani o gün o gülü verildi diye hayat da değişmiyor. Yani özellikle değil mi? Hani 8 Mart'ta da öyle oluyor artık ama böyle bir duralım, bir nefes alalım, bir düşünelim yani. Ne diyorsunuz? Neresiydi? Nerenin gülü meşhurdu Türkiye'de? İskenderun muydu? Isparta. İyili bir şey bak, doğru hatırlamışım. Isparta, evet. Yani gülün koklamak çok güzel, gülle yaşamak çok güzel, gül suyu çok güzel, tavsiye ederim. <laughs> Bunlar yani gül aslında kendi şeyini ifade ettiği zaman gül aşkı da ifade eder, gül de alınabilir. Ben buralarda değilim. Ben sadece sevginin bir pakete tıkılıp, kurdelesi konulup, kredi kartıyla borçlanarak yapılmasına ben karşıyım. Yani sevginin ifade ediliş biçimleri de var. Yani geçen gün bir yerde dinliyordum. Yorulma, erkenden uyu demek de bir sevgi.
Sana anlatacaklarım var. Beni dinle bu akşam demek de bir sevgi. Yani sevginin tek bir gösterilişi yok. Sevgi tek bir böyle bir kutuya tıkılamaz. Ama yani bu alışveriş ürünlerinden olmuyor. Karşı taraf anlıyor bunu yani. Hani o anda çaktırmıyor olabilir ama aman ne güzel, iyi ki aldın bana bu yüzüğü falan falan. Bu arada en büyük sevgiliniz kim? Onu da söyleyeyim mi? Açıklayalım mı? En büyük sevgiliniz aynaya bakınca gördüğünüz kişi. Yani kendinizsiniz. Ben kendimi sevdiğim zaman, ben kendimi değerli hissettiğim zaman, ben kendime değer verdiğim zaman dünyadaki herkes aslında ben kendimin sevgilisi olduğum için herkes de benim aslında bu kendime verdiğim değeri görüp onlar da bana değer verecektir. İstediğim sevgili boyutunda, istediğim arkadaş boyutunda, her neyse. Ama benim görüşüm her 14 Şubat geldiğinde Ali Bey ben bunu hatırlarım. Burada genç kız arkadaşlar da var. Siz de yorum yapın. <laughs> Ne diyorsun Naz?
Hocam açıkçası ben biraz gereksiz buluyorum bu 14 Şubat <laughs> furyasını. Bence çok anlamsız yani. Bir günde tıkılı kalması bana saçma geliyor.
Evet, hayata yayılması lazım. Bir de bir sohbet etmek, muhabbet edebilmek, ortak plan yapabilmek, ortak yatırım yapmak diyeyim. <laughs> Nerede romantizm diyeceksiniz? Hiçbir şey lineer değil aslında. Hani fizikçi Newton var biliyorsunuz. Çok önemli bir bilim insanı hayatımızda. Ama Newton böyle biraz lineer gider. Einstein daha böyle bütünsel gider. Aslında dünyayı anlamak, insanın kendisini anlamak, birbirimizi anlamak bile artık lineer değil. Burada da bütünsel düşünmek lazım. Yani lineer dediğin 14 Şubat'ta hediyesini ver. 8 Mart'ta hediyesini ver. Yılbaşında hediyesini ver. İşte ne bileyim doğum gününde ver, yıl dönümünde ver, notunu almış. İşte çok tepelerde birisiyseniz asistana söyle eve güller gitsin filan. Bence artık bunlar da işlemiyor. Çünkü insanlıkta başka bir arayış var. O ne biliyor musunuz? Anlam arayışı. Anlam da paketlenmiş hediyelerle veya eve gönderilen çiçeklerle sadece gelmiyor. Onu hakikaten hissettirmemiz gerekiyor. O yüzden ben de sana katılıyorum. Şimdiden herkesin 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutlayalım. Aşka yer vermek gerek hayatta. Ben aşkı çok önemseyen birisiyim. Aşık olmak demek, yüreğinin pırpır etmesi demek, düşünmek demek, sevgili olmak demek. Diyecekler ki para para bir tek bunu mu düşünüyorsun? Ama ben diyorum ki aşka hakkını vermek gerek. Ve o hak verilirken de 14 Şubat bunlardan sadece küçük bir parça olabilir. Orada da ne yaptığınız bütçeye uygun yapın. Hediye alacaksanız da alın. Ama borçlanmayın. Bütçeye uygun olsun ve anlamlı olsun. Anlaştık?